Merhabalar, Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz bilimsel videolar serimizin bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere immünsüpresif pnömonilerden bahsediyor olacağız. Bugünkü konuğumuz Enfeksiyon Çalışma Grubu e, üyemiz Profesör Doktor Huriye Berk Takır hocamız olacak. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün özellikle immünsüpresif pnömoniler ama bunun da özelinde solid organ transplantasyonuna bağlı gelişen pnömonilerden bahsediyor olacağız. Hocam neden bu konuyu seçtik? Solid organ transplantasyonu sonrası pnömoniler neden önemli? Bize birkaç cümleyle anlatabilir misiniz?
Tabii. E, günümüzde solid organ transplantasyonu sonrası takip ettiğimiz hasta sayısı giderek artıyor. Çünkü aşılanmalar yönetimi daha iyi, immünsüpresif tedavilerin komplikasyonlarıyla daha iyi baş edebiliyoruz ve hasta popülasyonumuz giderek artıyor.
Hı hı.
İmmünsüpresif hasta pnömonisiyle takip ettiğimiz popülasyonun da önemli bir kısmını oluşturuyor. Bu yüzden bu konuyu tercih ettik bugün.
Çok güzel. Hocam e, peki karşılaştığımız sorunlar neler? Solid organ transplantasyonu hastayla karşılaştığımızda hangi problemler bizi bekliyor? Biraz onlardan da bahsedersek.
Evet. Tabii aslında birçok aşamada zorlukları var.
Hı hı.
Ee, en başta tanı zor. E, çünkü bu grup hastaların klinikleri silik oluyorlar. Çünkü enfeksiyon ya da mikrobiyal etkenlere karşı oluşacak inflamatuar yanıt e, immünsüprese oldukları için daha silik oluyor.
Hı hı.
E, mesela hastada enfeksiyon oluyor ama ateş olmayabiliyor ki yaklaşık yüzde ellisinde yüzde kırkında böyle seyrediyor. Ya da aslında e, enfeksiyon olup ateş olmuyor ya da tam tersi de söz konusu oluyor.
Hı hı.
E, ateş oluyor ama ortada bir enfeksiyon olmuyor. Enfeksiyon dışı nedenlerle hasta kötüleşmiş olabiliyor.
Doğru.
Hatta iş biraz daha karmaşıklaşıyor. İnfeksiyon etkenleriyle enfeksiyon dışı nedenler bir arada bulunabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla yönetmek zor. E, laboratuvar testleri, radyolojileri silik oluyor. Çünkü e, biliyoruz ki immünsüpresi hastada pnömoni geliştiği zaman yaklaşık yüzde on hastanın akciğer grafisi normal oluyor. Dolayısıyla daha ileri e, radyolojik modaliteleri kullanmamız gerekiyor. Bilgisayarlı tomografiler gibi, M R, ultrason gibi modaliteleri kullanmamız gerekiyor. Ee, örneğin e, akciğer radyolojisinde hiçbir şey görmezken bir pneumocystis jirovecii pneumonisinde B T çektiğimizde yaygın buzlu camlarını, kistleri görebiliyoruz.
Hı hı.
Ya da çok mikronodülleri, sitomegalovirüs pnömonilerinde olduğu gibi akciğer grafisinde görmezken B T'de görebiliyoruz. İşte kavitasyonları, B T'nin birden fazla faydası oluyor bu grup hastada. Bir kere ayırıcı tanı listemizi daraltmaya yardımcı oluyor.
Hı hı.
Sorunu anlamamıza yardımcı oluyor. Bir de ileride bahsedeceğim ileri invazif tekniklerin hangi bölgeden yapacağımızla ilgili de bize fayda sağlıyor. Yani Kesinlikle.
Rehber gibi değil mi?
Evet. Yani eğer biz bronkoskopik lavaj alacaksak nereden alacağız?
Hı hı.
Ya da bir doku biyopsisine ihtiyacımız varsa nereden alacağız bir biyopsiyi?
Hı hı. Hı hı.
Hangi yöntemle alacağız? Yani bronkoskopik olarak transbronşiyal biyopsi mi yapalım? Hangi lobdan, hangi segmentten yapalım? Ya da B T eşliğinde transtorasik iğne aspirasyon biyopsisi mi yapalım?
Hı hı.
V A T S ile akciğer biyopsisi mi yapalım? Bu konuda da bize rehberlik e, ediyor. Ultrasonografiyi de aslında çok kullanıyoruz bu grup hastada.
Hı hı.
Çünkü immünsüpresif oldukları için e, klinik ne kadar silik olsa da e, bir anda hasta kötüleşebiliyor. Akut solunum yetmezliğine gelebiliyor. Entübe olabiliyor. Yoğun bakım süreçleri uzuyor bu grup hastalarda. O zaman da hastayı bir yerden bir yere transfer etmek çok zor. Her zaman B T bu durumda bize yardımcı olamayabiliyor. Ultrasonun avantajı hemen yatak başında tekrarlanabiliyor olması, hiçbir yan etkisinin olmaması, sonucu hemen alıyor olmamız bir sürü e, fayda sağlıyor bize.
Hı hı.
Örneğin bir interstisyel e, sendrom gördüğümüzde, değerlendirdiğimizde e, bunun A R D S ile mi ilişkili, pnömoni mi e, ya da bir belki organ reddi mi var ortada, onları anlamamız için kesinlikle ilaç yan etkileriyle mi ilişkili, bunları anlamamıza yardımcı oluyor.
Bir ilaç akciğeri değil mi? Her şey olabilir tabii. Evet.
Ya da hastanede gelişmiş bir pnömoni e, ağır seyrediyor, hasta komplike oluyor, acaba bir ampiyem mi gelişti?
Hı hı.
Bunun takibinde de her zaman bize yardımcı oluyor.
Hı hı.
E, laboratuvarla ilgili de zorluklarımız var. Bir tanesi serolojik testler bize çok yardımcı değil açıkçası. Çünkü immünsüpresi oldukları için solid organ transplantasyonu hastalarımız e, maalesef antikor oluşturmada sıkıntı oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla etkeni saptamak için e, tanıda bize yardımcı olamıyorlar. Onun yerine e, etkene yönelik antijen testlerini ve direkt kullanabiliyoruz.
Hı hı. Kullanabiliyoruz.
Direkt kültürde e, e, değerlendirebiliyoruz. Bunun gibi zorluklarımız var. E, tedavi de zor açıkçası.
Değil mi? Her aşamasında sanırım.
Her aşamasında çok zor. E, tedavi neden zor? E, bir kere e, çoklu etkenle enfekte olabiliyor bu hastalar. Yani virüsün yanında bakteri, mantar hepsi aynı anda olabiliyor.
Hı hı. Mantar. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir de tabii çok alışılagelmediğimiz, yani çok alıştığımız dışında etkenler de maalesef enfeksiyon oluşturabiliyor.
Hı hı.
Fırsatçı etkenler, e, zoonotik e, etkenler bile bu hastalarda hastalık yapabiliyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden zor.
Tam burada o zaman etkenler demişken siz, şimdi toptan gelişen pnömonide hep bir olası etkenlerimiz var. Buna göre bir ampirik tedavi düzenliyoruz.
Hı?
Peki solid organ transplantasyonu düşündüğümüz immünsüpresif bir hastada hangi olası etkenleri düşünüyoruz hocam? E, aklımıza geliyor. Bunlardan da örnek verebilir miyiz?
Tabii. Tabii ki. E, Şimdi etkenleri tahmin edebilmek için birkaç kritere bakmak gerekiyor esasında.
Hı hı.
Bir tanesi hangi organın nakil edildiği, bu önemli ama her şeyden daha önemli. Şimdi bizim konumuz pnömoni olduğu için Organın yaşı, yani nakil ne zaman gerçekleşti? Yani ilk bir ayda mı, yoksa bir ay geçtik artık, e, altı, yani ilk altı on iki ayda mıyız, yoksa on iki aydan sonra da mı hasta?
Hı.
Yani dolayısıyla bu dönemler çok önemli. Eğer ilk bir aydaysa hasta, daha çok hastane kökenli pnömoniler, ventilatör ilişkili pnömoniler etken oluyorlar.
Hı hı.
E, ve e, bakteriyel, hatta dirençli bakteriyel enfeksiyonlar daha çok önümüze çıkıyor.
Hı hı.
Bunlardan işte pseudomonaslar, e, dirençli asinetobakter, Klebsiella gibi.
Hı hı.
E, tabii sadece bakteri düşünmemek lazım. Az önce de bahsettik. Viral etkenler de açıkçası hastayı e, kötüleştirebiliyor. Birinci ayı geçtikten sonra immünsüpresif tedavinin artık en yoğun olduğu döneme giriyoruz.
Hı hı.
Hani ilk altı ay bir yıllık dönemde de fırsatçı patojenler ön plana çıkıyor. Yani pneumocystis, aspergillus, stomegalovirus bunlar. Hatta donörden gelen, donörle beraber, organla beraber e, alıcıya nakil edilen bir takım patojenler de olabiliyor. Evet. İşte burada donörün özelliklerini de bilmek çok önemli. Dolayısıyla mesela bir hastamız altıncı ayı geçti, bir yılı geçti. O zaman immünsüpresif, eğer bir organ reddi de söz konusu değilse, immünsüpresif tedavileri yavaş yavaş azaltılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla artık hastamız enfekte olduğu zaman, bir pnömoni geçirdiği zaman öncelikli olarak toplumda gelişen pnömoni etkenleri aklımıza gelmeli.
Hı hı.
Yani hemofilus streptokoklar, hemofilus influenza, Moraxella catarrhalis gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii mevsimsel özellik nedeniyle de işte influenzalar aklımıza gelmeli.
İnfluenza.
E, fırsatçı patojenler ve nakil organla beraber gelebilen de bir takım etkenler var. Mesela Mycobacterium tuberculosis gibi, H I V enfeksiyonları gibi.
Evet.
E, bunları da akılda tutmak gerekiyor.
Peki hocam. Ee, süre önemli dedik. Peki nakil edilen organ da önemli mi? Yani hangi nakil e, transplantasyonu yapıldığı da pnömoni gelişmesinde önemli bir faktör mü?
Hı hı. Evet, o da çok önemli. Ee, en çok e, solid organ transplantasyonu sonrası en çok pnömoni akciğer nakli sonrası gelişiyor. Aslında e, bunu anlamak kolay çünkü e, akciğerde e, akciğer nakili sonrası tabii toraksta ciddi bir ameliyat oluyor ve öksürük refleksi azalıyor, ağrı nedeniyle başka sebeplerle mukosiliyer klirens azalıyor e, ve altta yatan başka hastalık, bronşektazi, başka ek hastalıklar vesaire, dolayısıyla e, hastaların da ventilatör günleri diğer organ transplantasyonlarına göre daha uzun olduğu için maalesef akciğer nakilli olgular en fazla riske sahipler.
Hı hı. Hı.
En düşük risk de e, böbrek nakilli hastalarda e, bu şekilde. Yani on yedi yıllık uzun süreli bir gözlem yapılmış e, ve yetmiş iki binden fazla e, transplant hastası değerlendirilmiş ve görülmüş ki açık ara akciğer nakilli hastaların pnömoni geliştirme riski çok daha yüksek.
Hı hı. Peki. Ee, hocam e, solid organ transplantasyonu özelinde pnömonileri, bu tür pnömonilerin tanısını koymak için hangi testleri kullanmalıyız?
Hı.
E, aslında ilk değerlendirmede tabii e, bütün hastalarda olduğu gibi tam kan sayımı, biyokimyasal testler ama karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını içine alacak şekilde, çünkü ilaç toksiteleri önemli.
Hı hı.
E, radyolojik olarak akciğer grafisi tabii her hastaya ve erken dönemde özellikle de ampirik tedaviye hemen yanıtı alamıyorsak, hasta kötüleşiyorsa tabii ayırıcı tanı listemizi daraltmak açısından etkeni saptamaya bize yardımcı olsun diye bilgisayarlı tomografiye mutlaka istiyoruz.
Evet.
Bundan sonra serolojik testler çok yardımcı değil demiştim.
Hı hı.
Ama bir pnömoni geliştiyse her hastadan balgam kültürünü almak ve bununla ilgili olarak bütün e, bakteri, bakteri, virüs, e, mantar hepsini birlikte değerlendirecek kültürel çalışmaların yapılması gerekiyor. E, bunun dışında
İnvazif tanı yöntemlerinin yeri var mı hocam burada?
evet, aslında invazif tanı yöntemleri de diğer hastalarımıza göre çok daha öncelikli geliyor.
Hı hı.
E, çünkü bu hastalarda eğer etkeni saptayamıyorsak tedavi etme şansımız e, biraz daha düşüyor tabii. E, ve şöyle ki ben bunu hatta korku filmlerindeki o çok bildik sahneye benzetiyorum. Hastanın kliniği çok silik oluyor.
Hı hı.
Yani ortam çok sessiz, her şey yolunda gibi görünüyor ama <laughs> büyük sessizlik.
Fırtına öncesi. Evet.
Sonra canavar birden ortaya çıkıyor ve ortamda e, birey, kişi ya da başrol diyeyim e, çok ciddi bir hayati tehditle burun buruna geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla erken dönemde yapmak gerekiyor invaziv girişimleri de, eğer hasta ampirik tedaviye yanıt vermiyorsa, kötüleşiyorsa.
Hı hı hı. Anladım.
Erken dönemde, çünkü eğer beklemek e, hastanın kliniği kötüleştikten sonra bu invaziv girişimlere de müsaade etmiyor. Dolayısıyla e, maalesef hasta hızlıca elimizden e, gitmiş olabiliyor o yüzden.
Çok teşekkürler hocam. Bir de bir şeyi sormak istiyorum. Şimdi yine toplam gelişen pnömonide çok kullanıyoruz prognostik faktörler olarak bu şiddet skorlamalarını.
Hı hı. Evet.
Acaba burada bir bu tür skorlamaların yeri var mı? Hangi skorlamaları kullanmalıyız?
Hı hı.
Pnömoni ağırlık indeksinin yeri var mı? Bunları özellikle sormak isterim.
Evet. Pnömoni ağırlık indeksi, CURB altmış beş gibi bunlar daha çok klinik verilerle, bulgularla ilişkili e, skorlama sistemleri. E, ve solid organ transplantasyonu ya da genel olarak immünsüpresif hastaların klinikleri silik olduğu için maalesef ağırlıkları değerlendirmek için bu skorlama sistemlerini kullanamıyoruz bu grup hastada.
Peki hocam, tanıyı koyduk. İnvaziv ya da non-invaziv yöntemlerle hastaya ampirik tedavi başlamamız gerekiyor sanırım. Bu ampirik tedavide nelere dikkat etmeliyiz?
Evet. Hı hı.
Tedavisi nasıl yapılmalı? Yönet, nasıl yönetmeliyiz biz solid organ transplantasyonlu hastayı?
Tabii. Ee, tabii ampirik tedaviyi doğru başlarsak mortalite azalıyor. Bunu bütün pnömoniler için söyleyebiliriz. Ee, dolayısıyla hastayı çok iyi tanımak gerekiyor. Hatta donörü de iyi tanımak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü donörden transmite edilen patojenleri, e, Onun dışında nakil, et, nakil etmiş olabiliriz.
Hı hı. Nakil etmiş olabiliriz.
Onları akılda tutmak gerekiyor.
Hı hı hı.
E, hastanın ve donörün yaşadığı endemik coğrafi bölgeyi e, dahil iyi bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Hangi ilaçları aldığı, ilaç etkileşimlerini, hatta e, ilaç alıyoruz, evet hasta ilaç alıyor, bir sürü ilaç alıyor ve ilaç ilaç etkileşimleri ve ilaç toksiteleri de söz konusu oluyor. E, bunların aslında aldığı doz ayrı, bir de serumda dolaşan doz ayrı. Dolayısıyla ilaç dozlarının ne derece olduğunu, yani net immünsüpresif durumunun doğru değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Öncesinde hem donörün hem alıcının öncesindeki serolojik durumu da önemli. Aldığı profilaksiler önemli. Yani pneumocystis için bir profilaksi alıyor mu, almıyor mu? Sitomegalovirüs için alıyor mu? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Radyoloji ile birlikte değerlendiriyoruz tabii. E, diyelim hasta ilk bir ayında e, hastanede tabii yoğun e, cerrahi geçiriyor.
Hı hı.
E, bu cerrahi ile ilgili bir takım e, enfeksiyon ortamı olabilir. E, yoğun bakımda kalışla alakalı enfeksiyon etkenleri olabilir. Bunlara dikkat ederek, az önce de söylemiştik, hasta ilk bir ayda altta yatan zaten bronşektazisi var. Daha önce pseudomonas kolonizasyonu var bildiğimiz ve bu işte bütün bunları birlikte değerlendirip daha önceki kolonizasyonla da üremesinin e, direnç paternine uygun başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Ya da hasta diyelim e, işte ilk birinci ayını geçti, altıya on ikinci ayında. Dolayısıyla e, immünsüpresif tedavinin en yoğun olduğu dönemi biliyoruz ve bu dönemde e, fırsatçı patojenlerin e, ve nakil alınan bir takım e, patojenlerin etken olabileceğini, latent enfeksiyonların aktive olabileceğini biliyoruz. Radyolojide de e, kaviter lezyonlar var diyelim, işte nodüller var. E, bronkoalveoler lavaj sıvısında galaktomannanı pozitif.
Hı hı.
Dolayısıyla buna yönelik antifungal tedavinin başlanması gerekiyor. Yani hastayı bütünüyle değerlendirmek ve tedavinin buna göre başlaması. Hasta yok, hasta, hasta, hastalık yok, hasta var şeklinde.
Hastalık, hastalık yok, hasta var. Evet. Peki hocam, başka bize söylemek istediğiniz bir başka bir bilgi var mı?
Ee,
Bu konuda bir katkınız var mı acaba, olacak mı?
Yani solid organ e, transplantasyonu sonrası pnömoni geliştiği zaman e, ayrıntılı olarak anamnezin, değerlendirinin, hastanın, donörün yaşının ve radyolojik, laboratuvar bulgularının hepsini birlikte değerlendirip doğru ampirik tedaviye başlamak.
Hı hı.
E, tedavimizin esasını bu oluşturuyor.
Evet, zor olgular, zor hastalar, hepimize kolaylıklar diliyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyorum.